Merhaba, ilk önceliğimiz bana like atmayı. Arkadaşlar bugün sizinle birlikte size bir açıklama yapacağım arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz kanalım gelişiyor. Biraz abone kaybettik şu aralar ama bir şey olmaz. Arkadaşlar şimdi size bir şey söylemem gerek. Şimdi ben böyle çekilişler yapmaya karar verdim falan. Bir diyorum ki bir de böyle değişik, daha değişik oyunlar çekmeliyim diyorum. Ben Roblox şu sıralar oynuyorum. Böyle Roblox videoları çektiğim yeni bir kanal mı açayım? Yoksa bu kanalda atmaya devam edeyim? Yoksa arkadaşlar yeni bir kanal açıp orada çekilişler yapıp Roblox'ta mesela petler, yani oyunlarda verebileceğim şeyler, böyle şeyler mi yapayım? Arkadaşlar bu konuda bana bilgi verirseniz çok güzel olur. Ve arkadaşlar mesela şimdi hani dedim ya işte yeni kanal açayım. Mesela bu kanalda böyle Roblox birkaç video attım mesela. Burada Roblox oynadım. 66 izlendi. Mesela 572, 314. Ondan sonra eskiden de Roblox videolarım var. Şimdi arkadaşlar ben diyorum ki yeni bir kanal açıp orada böyle Roblox'a ilgili çekilişler yapayım böyle. Ya da mesela her türlü kanalı açayım ben en iyisi. Siz ne dersiniz? Bu konuda sizin fikrinizi almak istiyorum. Yani bu kadar da video. Yani hadi yorumlara bana lütfen açıklayın. Bay bay.